Ön elemede ilk turda bak mesela şu 19 level. İlk turda bu 19'la kapışırsak iyi olur. Tubul'un yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. En çok ateş ayakkabısını kullandığımız için arkadaşlar biraz da pazarımızda da satış olmuş. Dedim ki ateş ayakkabısını bir selamünaleyküm diyeyim. Belki dedim hani yani belli de olmaz dedim. Ateş ayakkabısını bir selamünaleyküm diyeyim dedim. Selamünaleyküm ateş ayakkabısı. O da aleyküm selam dedi bize. <laughs> Bir kere daha deneyeceğim. Hızlıca altısını yaptık. Oluyorsa bu tur otur, olmuyorsa canı sağ olsun. Hadi oğlum ateş ayakkabım. Yani küçük bir güçlenme ama güçlenmedir. O yüzden geçerse güzel olacak. Geçti. Tabi bir de 8'i lazım. Hemen demirciye geldim hızlıca. Demirciye kitabının bak daha üstünde parlaklığı var yani. Hala parlıyor el kitabımız. Hızlıca 8'ini halledelim inşallah efendim. Hay hay. Hay hay. Arkadaşlar ayakkabıyı da hallettik. İçime his geldi. 8 olacak hissi geldi. Buradan en azından bir kar mıdır? Kardır. Pozitif bir etki midir? Pozitif bir etkidir. Elime sağlık. Çok güzel. Kuleye geldik arkadaşlar. Tengu maskemizin 6 saati kaldığı için burayı yapmaya çalışıyoruz. Bu sefer kaldığım kattan devam edeceğim. 6. kattan. Umarım halledebiliriz. Bakalım, hedefim 11. 11'de çünkü 3 tane daha kafatası geliyormuş. Ondan sonraki hedefim de 20. Yani şimdiki hedefim 11. Umarım şu gıcık okçu görevi gelmez. Dostlarım maalesef hangi katta olduğunu söylemeyeyim. Spoiler vermeyeyim size. İnternet gitti, oyun attı bize. O yüzden inmek durumunda, hani aşağı düşmek zorunda kaldık. Burada birinci kattan itibaren rütbelerimize bakalım. Bir tane birinciliğimiz var. Biraz ilerledik ilerleyebildiğimiz kadar. Ama işte ruhla ilerlemediğim için insanlar bizden daha hızlı ilerliyor dostlarım. Mesela burada bir ikinci olmuşuz. Ben hiç buralarda ruh açmadım. Burada 4, burada 5. olmuşuz 11. katta. 12. katta da oyun bize attı. Hedefim 11 kat demiştim. 11. katı başardım. Ama rütbelerimiz hep kötü arkadaşlar. Burada ruh olduğu için sanırım hani insanlar şöyle yapıyor. Kata giriyor, ruhla yapıyor orayı. Sonra geri dönüyor. Tabi ödüller falan da geldi yine. Şimdi 3 tane daha filama geldi. Ama çarımızın 11. kattan itibaren artık şunlar yetmemeye başladı yine. Ben bunları şeyle aldım. Markayla aldım. 5 STR, 5 RES. STR bizi biraz götürdü. 11'e kadar götürdü ama 11'den sonra STR yetmiyor. RES yetmiyor. Vit sıkıntısı baş gösteriyor. O yüzden sorun yaşıyoruz. Hani hem buraya biraz seviye lazım. Hani böyle 6-7 olsak güzel olur. Hem de eldiveni basmak lazım. Bu itemleri basmak lazım. Bunların artısı yine önemli. Belki tılsımın, buradaki tılsımın artısı önemli. En son kat dünya katıydı. O yüzden bunu takmıştım. Hani buradan da bir vit geliyor ya. Biraz sorun yaşıyoruz. Şimdilik hedefimizi gerçekleştirdik. Kulenin tadına vardık diyelim. Ama yetersiziz tabii ki. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Tam planlar yok. Tombaladan çevirmeden gelen bir ateş tılsımı hoşuma gider. Ep harcamadan gelen tılsımlar kıymetli dostlarım. Piyasaya bir Terto Grena düşmüş arkadaşlar. 8 10 artı simya teklifiyle alıyoruz. <laughs> Yani nereye gideceğimizi anladınız. İnşallah patlamayız. Buraya tabii şimdi güzel bir yatırım yaptık. 15 fonluk bir patlama olur patlarsak. Sıkıntı. Dostlar simyacıya geldik. Eren kardeşimiz dedi ki C3'te dedi at dedi. Atmazsa dedi beni banla dedi. Eren kardeşim ruhunu ortaya koydu. Kardeşim bu kadar güvendiyse bu CH3'e ben de ona güveniyorum. Müko'yu da görüyoruz. Yani Eren kardeşimin hissettiğini hissettim. Onun hissinin hissinin hissi de bana geldiği için karşılıklı hisleşme oldu. Şimdi bunda bir de absorbe varsa tatlı olur içine, doğrusunu söylemek gerekirse. Hani absorbe de bunun bir nazar boncuğu olarak güzel olur arkadaşlar. Bakalım.
Oh. Oh my god. Lan bu da takılır mı ki ya? Lan ne kadar çirkinsin be. Tamam takılır da. Lan ne kadar çirkin ya. Bir tane bir absorbe, bir yanına bir şey koy. CP MP kandırıyor bir hani o güzel bir görüntü. Neyse geçti. Canımızı hiç sıkmayalım. Kusursuza mı gitsem? Gidilmez ki bu serverda, Tubul burası. Bilemiyorum. Şu an kötü ruha bayağı bir ep harcadım. Kötü ruha tamlık için arkadaşlar. Tamlığı geliştiriyoruz. Tamlığımız şu an 18. Biz Hidracı izledik ya. Kötü ruha para mı harcayacağız dedik. Metal de bize çok lazım. Umarım güzel bir açım olur dostlarım. Bir metalle başladık. Erken gelen metal biraz umutlandırdı. Daha fazla metal önemli. Kötü ruh koma da güzel. Metal ve kötü ruh şu an istediğimiz şeylerden. Kuşak yine güzel olur, tatlı olur. Taş sanatı çok önemli değil. Cadı geldi. Cadılar da bayağı birikti. Kötü ruh az geliyor. Biraz bir gözümüze güzel gelip herhalde sonrasında yine bizi bir domaltmaya doğru ilerliyor. Beyaz inci çok kötü değil. Mücevherat vesaire general. Bir metal daha almamız lazım. Çok sandık açıyoruz. Kötü ruh koma geldi. 2 adet daha. Metal alabilir miyiz bir metal daha? Oyunum rica etsem. Toplu bak o kadar biriktirdik. 2 saattir farm yapıyoruz. Bir de kuşak aldık. Kuşak da çok kötü değil. Bir güzel ürün daha alırsam iyi olur. Ama geliyor mu? Gelmedi dostlarım. Bir metal, bir kuşak aldık. 6'da kötü ruh aldık. 4'te beyaz aldık. Çok iyi değil. Kule yaptıktan sonra, kulede işimiz bittikten sonra tılsımlarımızı vesaireleri tekrardan 6-7'ye koyduk. Benim de sağ olsun Kerem koymuştu bizim yerimize. Ne olmuş arkadaşlar? 450 HP artı 5. eklenen bonus, yani 6 yarı. İtem güzel oldu arkadaşlar. Tam sunaklık oldu. Bununla uğraşmayız çok. Hem HP'si var hem ekstra bir tane de yarısı var buradan. 6 yarı. Güzel, tam bir ya tılsımız elit. Ama tabii çok çok daha güzel bir 6-7 buna getirilir mi? Getirilir. Ama şu anki haliyle durur. Kesinlikle durur. Bizimki geçmiş mi? Başarıyla eklenmiş. Hadi oğlum bizimkine de bir 50 STR. 8 STR. SP'yi tam oran ver kahve. SP bak. Arkadaşlar vallahi max SP 80 tam oran. Bizim STR'yi vere vere 8 vermiş. Ya böyle bu oyunda böyle bir oyun ya. Sahtekar ya. Bak neyse peki STR vermiş. 50 dediydim ama neyse 8. Hidra lootları, kuşaklar birikmiş. Teom'a geldik denemeye. Teom ne yaptın? Şöyle iki tane kuşağımız var sana zahmet. Olmadı diyor. Canı sağ olsun Teom. Dostlarım Gren'e aldık iki tane. Tubul'da çok zor bulmak ama arsız da bir teklif verdik. 30 won'a falan denk geliyor bu ikisi. Biz de 30 wonluk bir teklif verdik. Moderatörlerimden çok sevdiğim Kehribar'daki de oyun arkadaşlarımdan Gökhan. Alim dedi, his geldi dedi. Yohara bölgesine git dedi. Ruhumu dedi ortaya koyuyorum dedi. Gökhan dedi bunu. Bakalım Gökhan'ımı da çok severim. Bu Gökhan'ın böyle bir şey oldu. Ali dedi yani his dedi geldi Alim dedi. Bana dedi güven, arkana yaslan dedi. Alim dedi. Gökhan'ımı da çok severim. Bu kusursuz değil mi? Oh Allah'ıma şükür ah.
Değil mi? Başarılı başarılı yani, bu kusursuz demek. Yani bunun efsunu çok da önemli değil yani. Bu şimdi kusursuz mu? Bu şimdi kusursuz. Yakışır mı? Yakışır. İyi mi oldu? İyi oldu. Peki bir de yanında hani anlarsın ya adetten hani efsun sayısı olaraktan da hani 6'da 6 ise şey varsa, efsun varsa güzel olabilir. Bakalım efendim. Yok. Yani yok ama yok ama iyi yani. Tabii çok şükür absorbe olsa tabii daha da bal, bal gibi olurdu. Ama olsun canım. Absorbe, SP absorbe dediğin nedir? Hem yenileme de var. Mesela bu yenilemeden de bir SP geliyordur kesin. Güzel oldu yani. Elimize sağlık. Grenamızın artı 6'sı hazır dostlar. Kaç fasulye yedi bilmiyorum. Şöyle şu bilgiden göstereyim size biraz. Biraz görün siz <laughs> ne kadar gittiğini. Biraz gitti ama çok da değil yani. Sonuçta geçti. Burada şimdi mat olan var artı 4. Buradaki CP yenileme şansı Ali diyorlar bayağı güzel CP yeniler. Hani absorbe olsa iyiydi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani CP absorbe. Sonuçta burada biz güzel HP alacağız. 800 HP'den 2400'e çıkacağız. Ve çok güzel şimşek atağı ve şimşek defansı. Önemli bir sürü elementin olduğu yer var. Şimşek de yine kıymetli bir element. O yüzden kusursuz bir simya takmak her zaman güzeldir. Bakalım Grena'mız çıkıyor mu? Bu çıkarsa Kerem'e hediye edeceğim bunu. Biliyorsunuz şaman. Birlikte gezdiğimiz şaman. Evet diyorum. Çıktı şu an Kerem. Kerem şansına küs canımın içi. ETP var sana. Evet kusursuz Grena artı 6 takıyoruz. Oy vallahi ne güzel oldu envanterimiz. Safir gelmedi ya. Miko Safir de denedik gelmedi. Yeşime de gideyim mi? Yeşime gitsem mi acaba ya? Yeşime de gidebilirim aslında. Niye olmasın ki yani, öyle de bir deli huyum var aslında. Gitsem mi Yeşime? Ben bir düşüneyim, zor ama. Bu aradaki aslında Teohat'tan da biz samimiyiz ya. Görevini yaptık o kadar, eldiven görevinde işini gördük. Şeyi bulduk. Klanındaki dolandırıcıyı bulduk. Yani o yüzden bu Teo'nun bizi üzmemesi lazım mantıken. Değil mi? Çünkü hani ona böyle bir kıyamız oldu yani. Dolandırıcıyı bulduk. Hah. Nasıl düşündüm? Nereye gitti la uşak? Ne yaptım la ben? Ne oldu la? Ha buraya gitmiş. 19 demiş. Çok güzel. Bir an beyler vallahi billahi kafam karıştı. Ha buradan buraya gitti, 19 demiş. Tamam çok güzel. Satılır. Dostlar PvP yani turnuvamız var. Bakın 107 dakika kalmış. Biz de zaten nereye gidecektik? Sunağa gidecektik. O yüzden bize yaralı itemler lazımdı. Dedim ki yaralı itemlerimi erken yapayım. Bu Grena'da 20 şeytan var ama çok bir yanı yok. 20 hareket hızı da kötü değil. Ama bize yarı lazım. Bu Grena'da yarı lazım bize. O yüzden bunun 6-7'sini değişeceğim. Yani 20 şeytanı zaten istersek yakalarız diye umuyorum. Ama 10 yarı zor gelir değil mi? Bu işe girmese miydim ben? 10 yarı gelir mi abi kolay? 5 yarı geldi lan. Lan keşke 10 olaydı. Çiftel ok. Şuna hani hem bunu halledeyim diyorum. Yarıyla sunağa gidelim. Hem de VS'lik bir şeyler gelirse sonuçta VS turnuvasında birinci olursak dostlarım bir kayıp alacağız. Tam ödülleri hatırlamıyorum ama hani ep ödülleri var. O yüzden VS turnuvası iyi olabilir. Bu arada şu an güzel VS'lik gelirse bu şey altında çiftel bıçak çan. Altında grenalar var ya arkadaşlar. Efsun atarken Efsun'a güzel bakamıyorsun.
Öyle bir sıkıntı var yani. Çift el çan, SP çalma şeytan. Oğlum çok kötü geliyor lan. Bu bizi sanki bitirecek gibi ha. Göremiyorum. 2 yarı. Olmaz. Olmaz. 3 yarı lan. Ne çok yarı geldi ya. Güzel yarı geldi de 2-3 falan geliyor. Bu çok bence 3 yarı. Bir yarı daha geldi yine 3. Hadi oğlum bir 10 yarı ver de gideyim ya. Hadi güzel itemim. 20 şeytan. 10 hayvan. Kötü değil aslında da. Yani ne yapalım? Bir 20 şeytan daha bak. 20 şeytan o kadar zor değil demiştim. Burada çok mu efsun yiyecek? Ne yapsam ya? Bu burayı bitirecek hissi geldi. Ne geldi? Pençe, kılıç, ok, hareket hızı. Lan kalsam mı la bundan şimdilik? Kaç sav? 40 sav. Pençe, kılıç, ok. Hep kılıç ha insanlar sura. Full kılıç aslında herkes. Hadi biraz daha atayım da. 5 yarı. Bir daha geldi. Bir daha 15 kılıç gelirse durabilirim. Hem 10 yarı hem 15 kılıç arıyoruz. 3 yarı lan. Kaç kere yarı geldi ya? Baba bu kadar da yarım oran yarı gelmezsin ya. 20 şeytan. Çok yarım oran yarı geldi, farkında mısınız? 3, 5, 10. Ay 10 değil işte. Hepsi geldi. Efsun anasını ağlattık. 67 miydi Efsun? Oğlum hiç iyi olmadı bu iş la. 5 yarı bir daha. Yapma oyunu. Yapma güzel oyunu. Allah bu item bu Efsun'la hallolmazsa canım çok sıkılır. Devam ediyoruz. Gelmiyor. Gelmiyor. Kılıç da gelmiyor. Buna biz bunu niye bozduk? Nasıl gelmedin Efsun? Bitirdin oğlum. Hep kaç para haberin var mı senin? Hep kaç para haberin var mı oyunu? Vallahi billahi hiç iyi olmadı beyler. Çift el. Ah ah ah. Kılıç şeytan. Pardon şeytan ork. Yelpaze. Çift el kılıç. Şeytan mistik ork. Hareket hızı ok. Önüm. Bari elit gel ya. Bari 20 şeytan 10 yarı 20 hayvan falan. Bari elit gel. 10 yarı 15 çiftel şeytan mistik ork. Tamam 10 yarıya duracağız ya. Zor geliyormuş valla. Sunaklık. Tamam. Yapacak bir şey yok. Buna da şeye de 10 yarı getirdim. Şu miğfere de 10 yarı getirdim. Kafalığa. Bu böyle kalır buna. Bunu değişsek mi ya? Bunu da değişebiliriz. Çünkü şeytanla işimiz kalmadı. Oklardan korunmayla ama işimiz var. Yine de değişebilir. Bunu çete sorayım. Dostlarım, güçlerini PvP turnuvasında ölç. Tubul'un bir olayı. Bakalım nasıl bir ortam olacak. Şimdi ışınlanmak istiyor musun diyor. Bakalım ne olacak? Mekana mı geldik? Mekan... Aha. Bura ne lan? Kekre geliyor mu? <laughs> Biri kekre geliyor yazdı beyler. Aa, böyle bir ortamı. Biraz sanki kalabalığımız zayıf gibi ama şimdilik kekre bitirir diyor. Yok yok bitiremeyiz. Bez kardeşimiz 8 level. Çok sağlam duruyor valla. Burada bekleyeceğiz mi acaba? Yasin de burada. Aa, Mars'ın kostüm ne lan böyle? Lan yürüyemiyorum lan. Bu ne yapmış kendini öyle? Evet, kapışacağız. 93 dakika var herhalde. 93 dakika bekler miyim bilmiyorum. Ama ortam böyleymiş. Şimdi bu ekip buraysa beyler ikinci olabiliriz. Eğer güzel bir kura çekersek, bak Atağını çeksem ilk turda, ikinci turda da Yasin'i çektim mi Beste split'i eler. Yarı finalde de hoca da sözlerime 100-100 verse. Dur bakayım ben şimdi Mars'ın yanına bir gideyim. Hemen taktiksel. <laughs> Nasılsınız GM'lerim diyeyim. Dur bakalım şimdi kurallara el atarız. Hidra girerken burada geçen sürede arkadaşlar, Hidra bakın ne kadar şanslı bir yer. Şu Grene küpemizi 10 yarıyı getirdiğimiz gibi 50 STR'sinde tek kutsamayla nasıl getiriyoruz?
Böyle getirmiyoruz. 350 EP geldi ama hiç yoktan EP. İyi oldu. Bunu ilk defa yapacağım dostlar ben de. Petimizden deliciyi bir gün sökecek demiştik. Hidra'yı zaten şu an Hidra'yı çar kesiyor ruhla. Ama Hidra'yı zaten böyle randımanlı bol kesemeyiz. Sadece ruhumuz olduğunda keseriz. O yüzden çarı sunak bandında yapmak istediğim için bu Pet Revertus diyor ki seçilmiş bir yeteneği kaldırır. Vallahi herhalde doğru alıyoruz inşallah. Ben bunu hiç kullanmadım. Benim daha önce yaptığım bir şey değil bu. Şimdi bizim delicisi zaten neydi? Bizim petin delicisi düşük geliyordu. O yüzden engel kitabı aldım 2 bona. Buradaki bakın bu Razo gibi değil. Bunun canavarı Berserk'i Razo gibi 12'ye 7 ama delicisi düşük bu petin. Razo'dan kötü. Ama bu petin de bloğu iyi. Şimdi ne diyor? Talimi kaldırmak istiyorum. Bunu geri alamazsın dedi. Evet. Tamam. Canavar Berserk duruyor arkadaşlar. Şimdi biz bunun yerine engel kitabını başlıyoruz. Bloklayacağız. Ben bunu fullleyip geleyim. Valla bu daha mı işimize yarayacak? İyi mi ettik kötü mü ettik bilmiyorum dostlar. 9 blok. 8 delici mi 9 blok mu? Yohara için. Valla emin olamadım. Şimdi oradaki slotlara damage problemi yaşamıyorsun. Hani yarısını şeytanlı hayvanlı slotun tipine göre dizince 9 blok iyi olacaktır. Şimdi blok setimize geçtiğimizde Kirin, kask, bütün her şeyi bloklu taktığımızda 15 buradan geliyor. Hani çarın toplam bloğu iyi arttı diye düşünüyorum. Değil mi? Şu an bunlardan başka blok yok. Kaç oldu bizim bloğumuz? 71 oldu arkadaşlar bloğumuz. Kötü değil yani. Kirin 8, bu 8. Burada 15 geliyor. 71 oldu işte. Yani güzel herhalde ya. Dostlarım burada çok tatlı bir ortam oldu. GM'lerimizle, yetkililerimizle sohbet ettik. VS'leri de bekliyoruz. 3 dakika falan kalmış. Kapışmalar başlıyor. İtemleri hazırladık, giydik. Ön elemede ilk turda bak mesela şu 19 level çok ilgimi çekti. İlk turda bu 19'la kapışırsak iyi olur. Birkaç tane belalı çar da var. Açe mesela bela, Daywalkers bela. Hani bunlar güçlü çarlar. Ama güzel bir kurayla halledebiliriz belki. Dostlar birinci tur başladı. Nasıl yani? Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır ya Kerem. Dırırı. Allah'ım Kerem be. Kerem herkes öldürür sevdiğini yazdılar dostlar.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Baba burada taktik var ya. Aa orada kim var? Açe ile Minorp var. Oğlum OVS de sert. Besle Yasin oğlum, Yasin'e ne yapmışlar? <laughs> Yasin'e acımamışlar. Yasin hadi kendine dikkat et kardeşim. Kerem ne yapıyoruz? Kerem ne yapıyorsun kardeşim, ayıp be. Kerem kusura bakma canımın içi. Seni çok seviyorum ama. Beyler hani gol sevinci futbolcular atar da gol sevinci yaşamaz ya. Vallahi öyle oldu. Kalbim küt küt gitti diyor. Bir saniye Best yendi. Acar üzgün. Kim elenmiş? Alayım bir emin. Ne? Minorp yendi mi? Minorp Açe'yi yendi. Allah beyler Minorp Açe'yi yendi. Ya biz Kerem'i yendik ya.
Kerem. Halledeceğim lan senin için. İkinci tur başlıyor arkadaşlar. <laughs> İstemiyorum ya. Ya bu ne abi ya? Of. Ya arkadaşlar ya. Adam 8 level Tubul'da ya. Vallahi bir de şu skill'leri falan bak. Ben de kamuflaj basayım bari. Ne ya basılmıyor ki. Kullanılmıyor. Beyler öldük. Elimize sağlık. Yani bence güzel denedik. Hani kendimize bir taktik deneyeyim mi? Tükürme taktiği. Chatim. Eğer tükürerek güzel vurabilirsek tükürme taktiği yapabilirim. Bakın bir saniye, bir bunu bir deneyelim. Şöyle bir taktiksel tükürük. Şöyle taklayla geri kaçıp vuruyor muyum? Vuruyor muyum? Hı. Bu mu lan eyvah? <laughs> Ne tükür? Tam anlamadım beyler, herhalde iyi tükürdük yani. Lan biz neyiz lan acaba? Devam ki. Yarı finaldeyiz arkadaşlar. Abi kim gelmesin desem o geliyor ya. Minörp geldi ya. Ya Minörp Allah belanı. Kanka bak iyi düşün. Kalbinin sesini dinle. Bazen 5'em 5'em iyi düşün. 5'em beyler, aklını kandırmaya çalıştım. Kamufle olalım. Yat oğlum. Arkadaşlar çok taktiksel bir kamufle bastık. Çok taktiksel bir kamufle bastık orada, gördüğünüzü bilmiyorum. Yat oğlum. Biraz tepkim abartı olabilir. Minörp de arkadaşım kendisi. Zaten bizim eski server arkadaşımızdı. Arkadaşlar finale kaldık. Finale kaldık arkadaşlar. Vallahi finale kaldık. Bir kayıpı aldım mı şimdi? Bir kayıp. Arkadaşlar şimdi herhalde final olacak. Final. Arkadaşlar finaldeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Just say. Just say geldi. Arkadaşlar finaldeyiz. Hazırlıklarımızı yapalım. Ya bunlar da bir yalandan basıyorum. Bir işe yaradığı yok da. Hani basıyorum yani yalandan. Kamuflaj. Vallahi paranı çıkarttın. Ya Pegam ya. Just diyor ya. Pegasus Just'ı desteklediği için daha da sinirlendim. Sersemlik atarım bir ona diyor. Oğlum çar bir yavaş lan. Baba Just taktik yaptı galiba. Yat! Yat be! İşte bu. Oğlum ben win aldım lan. Bir kayıp lan. Biraz fazla sevindim. Lan aldık oğlum bir kayıpı. Ah veriyorlar. <laughs> Abi hiç dostumuz yok ya. Hiç dostumuz yok vallahi. Beyler orada bir an ben de öldüm sandım. Bir anda taktiksel manevralarla. Oğlum ben aldım lan bir kayıpı. Bana ben bir de 10 yerler dizerken bana dediler ki Ali 10 yerler dizme kesemezsin falan dediler. Oh tebrikler Just diyor. Ben kazandım, ben kazandım. Allah Allah. Tubul'un ilk haftasıydı bu. İlk hafta. Yarışan herkese de başarılar dilerim. Ama şunu da unutmasınlar. Oyun bitince şahta piyon da aynı kefeye konur. Hayatına çok değer vermeyenleri de gördük burada. Kerem'i eledim mi iş değişti. Yani Kerem'i önüme Kerem geldi ya orada ilk elemede. Orada iş değişti. Onun için kazanmam lazımdı. Ödüllerimiz geldi herhalde dostlar. GM mesajı diyor. Posta kutumuzu açıyoruz. Turnuva ödüllerimiz. Burada bir birem var. Galibiyet ödülüm. Tur galibiyet ödülü. Tur galibiyet ödülü. Tur galibiyet ödülü. Ve oy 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 oy. <laughs> <laughs> Oy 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 oy, vallahi ticareti yapılamaz. Ama niye? Ama niye yapılamıyor? Tamam yapılamazsın da çarımıza ekleriz bin hepimizi. Bin hep arkadaşlar. Vallahi bin hep. App'i de yüklüyorum. Ticareti var mı diye yine de deneyeyim. Ya biz de Türk ya, bir deneriz. Ticareti yok. Bunu yükleyeceğim. 27K app'im var. Kontrol edeceğim. 27 idi. 28. Bak arttı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir videoya beğeni, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.